Ben Kamile Şevki Mutlu. 1906 yılında İstanbul'da doğdum. Babam Avukat Mehmet Şevki Bey, annem ise Fatma Rahim Hanım'dır. 1924'te İstanbul Kız Lisesi, 1930'da İstanbul Darülfünun Tıp Fakültesinden mezun oldum. 1928 yılında henüz öğrenciyken lenfogranülomatoz üzerinde yaptığım araştırmanın bulgularını içeren bir makalem İstanbul Tıp Fakültesi dergisinde yayımlandı. Lenfogranülomatoz olgusu üzerine çalışmalarıma sonraki yıllarda da devam ettim. Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Hamdi Suat Aknar'ın yönetimindeki Tıp Fakültesi Patoloji Kürsüsü'ne asistan olarak göreve başladım. 1933 yılında Almanya'da Berlin Tıp Fakültesi'ne eğitim amacıyla gönderildim. Patoloji kürsüsünde 2 yıl çalıştım. 1934'te böbrek üstü bezi medulla bölgesindeki kromafin hücrelerinin sitoplazmalarındaki özel kromafin granüllerini ortaya çıkaran yeni bir teknik geliştirdim. Geliştirdiğim teknik Şevki metodu olarak literatüre geçti. 1935'te İstanbul'a dönerek patoloji uzmanı unvanını aldım. Böylece Türkiye'nin ilk kadın patoloji uzmanı oldum. Ardından Ankara'da Numune Hastanesi'nde patoloji uzmanı olarak atandım ve burada yeni bir patoloji laboratuvarı kurdum. 1945 yılında Ankara Üniversitesi içinde açılması kararlaştırılan Tıp Fakültesi'ne Histoloji ve Embriyoloji kürsüsüne profesör unvanı ve yetkisiyle kurucu başkan olarak atandım. Türkiye'nin profesör olan ilk kadın hekimi oldum. Kurucu öğretim üyesi olarak görev aldığım Ankara Tıp Fakültesi'nin 19 Ekim 1945 günü yapılan açılış töreninde Morfoloji Bilimlerinin Tıptaki Önemi başlıklı ilk dersi verdim. 1951 yılında Ankara Üniversitesi Senatosu'na seçildim. Ataerkil bir toplumda yaşadığımız için bunları yapmak benim için zor oldu. Ama unutmayın ki azim, umut ve çalışmak başarıyı beraberinde getirir. Ben Kamile Şevki Mutlu.